Kayra, haberlerden ne duydum söyleyeyim mi? Zombi baskını olacakmış bugün. Akşam. Aynen. Akşam zombi baskını.
Ne dedin sen?
Evet. Köpekleri güvence altına. Kendi köpeğini eve al biz. Gizli geçitte bütün zombileri öldüreceğiz. Gizli geçit dediğim gizli yer. Oraya ben gizli yer açacağım, tamam mı? Oradan bizim gizli yerimiz vardı, hatırlıyorsun değil mi? Oraya hemen ineyim. Jack'i hemen eve koy.
Koydum.
Tamam.
Erven kapıyı da kırabilirler.
Merak etme, zaten zombiler bize odaklanacağı için hiçbir şey olmayacak. Kasabamız güvende kalacak. Atlarımız burada kalsın. Hiç şey yapmayacağız.
At koydun mu lan bana?
He?
At koydun mu peki bana?
Ya boş ver. Atlar, senin atın kaçmış.
Ya boş ver gitsin ya.
Neyse yeni at al.
Atlar her yere sıçıyor. Pis yapıyor her yeri ya.
Zaten Jack'i falan yanımızda götüremeyiz çünkü onlar biz zombilere saldıramayacağımız için.
Ne onları ben oturtturdum onları.
Şimdi zırhlarımızı giyelim. Akşam zaten bekleyeceğiz. Gel zırhlara gidelim.
Beni bekle.
Ben zırhımı alıp sana kalkan atacağım. Bekle, kutularımızdan. Yedek zırhlardan alma, sandıklardaki zırh askısındakileri al. Tamam mı?
Tamam. Ama kılıcım yok.
Kılıç zaten zırh askısında asılı.
Bende bir tek kazma var. Kılıcı nasıl alacağım?
Ya gel bizim gizli geçide gel ya.
Ben geliyorum.
Üf, ne yapacağız? Şehri korumamız gerekir. Zaten bu şehrin kurucuları biz olduğumuz için bu zırhlar bize verildi. Ya orada değil, orada bana bak. Şşt. Bak burada. Şşt, kime diyorum kime?
Bir tek buldum.
Bak bak, gözünün önüne bak. Oradan al. Öyle değil. Yani sen ne biçim... Dur dur dur. Heh. Yani sana öğretemedim ben bir şey ya. Al hadi ya, zırhını al da gidelim artık. Kaskını falan al. Gizli yerdeki şeyleri kontrol edeceğim. Öğlen olmaya bak. Öğlen olduğunda gizli geçide geçeceğiz zaten. Gizli geçitte yataklar falan da var. Ama o gece uyumayacağız. Zombiler falan hepsi. İşte gizli geçin burada. Gizli yer, karargah işte.
Bekle hemen geleceğim.
Burayı hiç kullanacağım aklıma gelmezdi. Tavana çıkıp tavandan ok atabiliriz ya da bak ben delikler açtım, inşallah küçük zombi gelmez. Eğer küçük zombi gelirse içeri girer. Bu çok kötü bizim için olur. Akşam olmak üzere ben hazırlıklar yapıyorum. Olamaz. Zombi istilası gerçekten doğruymuş. İyi ki lavlarla kapladım etrafını. Bir sürü zombi var. Kayra neredesin? İçeride misin?
Yukarıdayım.
Gel okunla şeyinle ateş et. Sonra aşağı atlarız. Hayır hayır hayır. Lava düşürmeye çalışayım. Bu gece bitmeden bize rahat yok. Etrafa bakar mısın? Hatta okçular falan da var. İnşallah creeper gelmez. Yoksa az önce kapımızı kırdılar. Oha, bebek zombinin sırtlarında bebek zombiler falan taşıyorlar bunlar. Ah, özür dilerim. Yanlışlıkla oldu. Bakarken oldu. Suyumuz da yok. İyi misin? Tamam. Yanmıyorsun Kayra. Niye hiç konuşmuyorsun sen? Korkudan konuşmuyor musun?
Hemen yakınımızda creeper var.
Creeper kapıyı kırabilir. Creeper'a dur. Bekle şimdi. Creeper'ı ben hallederim. Heh, Creeper attım. Creeper ölür herhalde. Olmuyor ne? Dışarıda bir sürü zombi var daha. Kayra aşağı inip zırhlamaya ne dersin? 1, 2, 3. Hızlı atla, hızlı atla. Ah, hadi yardımına ihtiyacım var. Ya Allah'ım, lava düştün değil mi? İyisin değil mi? Ölmüyorsun. Hadi zombilere saldır sen. Hayır hayır hayır. Ah. 8 tane. İçeri içeri. Ah. Burada tuzak zombi var. Tuzağı açayım ki çıksın. Tuzaklara düşmüş olmalar. Skyla saldır.
Etrafta zombi. İleride daha fazla var. Sen var ya. Ay örümcek. Arkana bak. Hadi. Okula da kullanabilirsin burada.
Arven yakınlarda creeper var.
Hem de iki tane. Onları okla indireceğim. Sen yakınımızdaki zombileri falan git öldür.
Gel bile bile. Gel bile bile.
Bili bili mi denir ya?
Ha ver ya.
Odri meydan be. Hadi bakayım. Örümcek. Neyse. Kayra merak etme, kılıcımızda alev gücü var. Alev gücü bizi eline demir külçesi almış bir zombi gördüm. Ya. Oğlum. Aa, creeper. Ya yine mi yandı? Bak bizim evin oralara gitme ne olur. Orada ya zombi çukura düştüm. Bizim evin oralara gitme. Oraya artık giremeyiz.
İndirme.
Enderman'e asla bakma. Enderman'e hiç bulaşamayız. Ender Pearl falan iyi de. Yani ben niye yandım ya? Oğlum bizim evin oralarda dolaşma ya. Ne kadar sakarsın.
Arven yakınlarda creeper var.
Şehrin içinde creeper var. O şehrin içinde. Geliyor Kayra, koş. Koş, şehri patlatabilir o. Bu canavar baskını. Keşke kalkanlarımızı alsaydık. Kalkanlarımızı almadık. Ay. Ay ay kaçamadım. Bebek zombi Kayra geliyor. Şu bebek zombiler de var ya.
Ervan canavarlar her yerimizi sardı.
Koş. Evet. Kollamalıyız. Önüme niye geçiyorsun? Sen bu sefer çok yalnız. Zırhının güçlerine bak. Eve gidip kalkanlarımızı almamız gerek. Hayır, Creeper'a o kadar yaklaşma. Bir sürü Creeper dolmaya başladı. Zombi istilası dedik, canavar istilasına döndü bu. Bu geceyi geçirmemiz lazım. Sabah oluyor. Çok az kaldı. Dayanabiliriz.
Git buradan. Sabah oluyor. Sadece creeper'ları yollasak yeter. Çünkü zombiler şeylerde... Ya creeper'ların çok dibine gitme. Creeper'ları okla öldüreceksin. Yani o kadar sıçradın ki. Aa, orada koyuna binmiş bebek zombi var. Lan. Sen mi daha iyisin? Ben mi lan? Sen mi ben mi? Hadi. Ay yandım. Yani bana... Hadi zafer okları atalım. Lan attığım bana düştü. Creeper'ları hallettikten sonra oldu bu iş. Creeper'ları okla halletmeliyiz. Bir dakika. Şurada bir bebek zombi kalmış. Bebek zombiler ateşte yanmıyor. Şş, tamam. Bebek zombi yanıyor. Sen creeper'ları halledelim. Şehrimizi kurtardık be. Creeper. Şehrin içine bakmamız gerek. Ağaçların altında zombi olabilir. Lan. Koş şehre koş. Umarım şehirde kimse yoktur. Şehri o kadar da ışıklandırmıştık. Okul. Park falan her...
Aha zombi var.
Saldır. Tamam. Kapıyı açık bırakmışsın. Çocuklar iyi misiniz? Tamam. Buraya bir daha gel haberleri izleyelim. Belki haberlere çıkmışızdır. Gel hadi.
Lan oğlum ne zor görevdi lan bu. Lan siz iyi misiniz?
Hey ya.
İyi misiniz zaten? Başım döndü.
<laughs> Gel haberleri izleyelim.
Aha.
Bak yüzümü kapattı.
<laughs> Oha. Haberlere çıkmışık lan.
Ya dur dur. Evet sayın seyirciler. Burada gördüğünüz iki çocuk, iki genç bütün kasabayı kurtardı. Onlara selamlarımızı iletiyoruz. Yes be, kahraman olduk.
Wee.
İşte bu. Gel zırhlarımızı koyalım. Zırhlarımız, senin zırhın çok hasar gördü mü? Benimki hiç görmemiş.
Benimki biraz hasar, benimki biraz hasar görmüş.
Kırılmazlık vardı setlerde iki. Gel. Gizli yere koyalım setleri. Yes be. Kahraman olduk. Şehir... Bir dakika ben... Bir dakika. Doğru ya. Sen bir de buraya abi sen mi kapattın ya? Buradan bizim gizli geçide giriş nerede ya? Sen mi kapattın bunları?
Hı hı.
Bura kapalı değildi. Neyse. Zırhları çıkartıp zırh askısına koy bence. Bu kahramanlık bize yeter.
Ben biraz altına elma yiyeyim. Canım çok azaldı.
Yani lava düşersen öyle habire. Yemek dolapta var ya da bakkaldan gidip alabilirim. Bana bırakmadın yani. Neyse ben Ya biz bugün demek ki kazandık. Gidip bir parti vermeye ne dersin?
Hı hı.
İşte hadi koş. Bizim masa yok muydu ya? Mutfakta masa yok mu? Bir ara koş. Şeyde bahçede piknik yapalım gel.
Hı hı. Çiçekleri.
Pastayı şuraya koyayım. Hadi yiyelim. Doyduk. Ben yemeyeceğim. Üf, hepsini yedin ya.
<laughs>
Neyse gidip haberleri izlemeye devam edeceğim ben. Sen de ne yapıyorsan yap.
Ben de.
Evet sayın seyirciler. Bildiğiniz gibi bugünkü zombi istilasından kurtaran iki kişiye son dakika halinde bir ödüllendirme karar verildi. Onlara ödüller, kupalar verilecek. Onlar şu an siz bu videoyu bunları izliyorsanız okulda siz ödüllendirileceksiniz. Ödüllendirme mi duydun mu? Ben altınlardan kask yapayım bize. Aynı taç gibi gözükelim. Zaten elmas taçlarımız onlar zırh. Altından taç yapacağım bize.
Ben tuvaletimi yapacağım.
Yani heyecandan tuvalete gidiyorsun sen de ama neyse. Şu an hiç keyfimi bozamam. Yapma öyle. Ya videodayız ya.
Tamam, sen bana bak.
Yani oğlum ikisi de duvarın içinden sana bakıyor bu ses ne diye ya.
Ben ne diye?
Bir de öyle yapma, tuvalete getirmeyeceğim yoksa. Bir dakika, crafting table nerede ya? Crafting table yok. Crafting table'ımız var mıydı lan bizim? Neyse şu yandaki satılmayan eve gideyim yani bizim şeye. Hemen crafting table'da ikimize taç yapacağım sonra. Aa. Ya crafting table.
Lan ölüyorum lan.
Yine suda.
Gel bakayım, sana da bir taş vereyim. Bir dakika.
Elimi yıkayayım.
Yani
Daha duvar içinde niye bağırıyorsun lan? Dedirtmem beni.
gel gel gel, sana tacını vereyim. Gel, taş yaptım bize. Gel bahçeye.
<laughs>
Ya ne gülüyorsun, al. Biraz gel, ödüllendirme töreni başlayacak birazdan. Tak şu şeyi, kaskı da gidelim hadi.
Bu da mı?
Evet, okulda yapılacakmış. Yes be, ödül aldık değil mi?
Hı hı.
Çok güzel oldu. Okulda da çok güzel bir tören yapıldı. Artık bir 3-5 yıl sonra ya da daha hiç olmadan zombi istilası gelmez.
Ben bir ekmek, ben bir kilo
Bu da zombilerin sonuydu. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzu sevdiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Daha.